Ah yavrum. Emekliler ölmüş de ağlayanı yok. Götüren yok mu şeye, kabire? Emekliler aç aç.
O kadar diyorsun yani teyzeciğim.
Aç yavrum. Aç. Bir kilo peynirin kilosu kaç lira? Saraydaki gelsin de görsün. Daha çıkıyor çıkıyor konuşuyor. Hiçbir yerde çalışmamış, 150 milyon maaş alıyor, 50 milyon, 70 milyon. Bunların niye sorgusu yok? Bunların niye sorgusu yok? Ama fakire gelince tutuklarlar. Her şey yaparlar ama zengine gelince her yerde atı oynuyor. Fakirin hiçbir yerde atı oynamıyor. Hangi emekli tok? Sorun bakalım hangi emekli tok?
Tokum diyen de var. Yani ekonomiyi kabul etmeyen de var teyzeciğim.
Yalan söylüyor. Onu oranı adamı da onun için kabul etmiyor yavrum.
Evet.
Talebenin bir tanesi şeyi alamamış, tablet. Ondan sonra öbürünün iki tane tableti varmış, bir tane daha. Çocuk da ağladı. Niye ağladın diye soru sordular aynı sizin gibi. Ben dedi Hak Partili değilim de dedi. Onun için de tableti vermediler dedi. Utansınlar artık, utansınlar. Çekilsin yeter gayrı. Hele bir o şu Bahçeli çıkıyor, Bahçeli. Kurbağa yüzlü adam. Hiç mi utanmıyor? Çekilsin kenara kurbağa yüzlü.
Evet. Bahçeli'ye niye kızgınız?
O da onu destekliyor.
Siz kimi destekliyorsunuz teyzeciğim? Siz kimi destekliyorsunuz? Önümüzde seçim var.
Hiç kimseyi desteklemiyor. Onu al ona vur. Onu al.
Altılı masayı da mı desteklemiyorsunuz? Altılı masayı da mı desteklemiyorsunuz?
Desteklemiyorum. Hiçbirini desteklemiyorum. Desteklersem Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğim.
Niye bu kadar sinirlisin teyzeciğim?
Ne diyeyim yavrum?
Ha?
Ne diyeyim de diyeyim?
Niye bu kadar sinirlisin teyze?
Niye sinirliyim? Şu kaç lira şu? Kaç lira şu? Şu paket 150 lira, 150 lira.
İçinde ne olduğuna bağlı.
Bir kilo şeftali, bir erik, bir el şey. Zeytin.
150 lira ha?
Ha şu 150 lira.
Ne kadarla geçiniyoruz peki teyzeciğim? Ne kadarla geçiniyoruz?
4 milyon emekli maaşım var kendimin yavrum. Ondan geçiniyorum. Ondan geçiniyorum. Elektrik, su, aidat, yakıt. Tek başımayım. Elektrik kaç lira geldi yavrum? İster inan ister inanma. Ütüm yok, bir şeyim yok. Vallahi 400 lira elektrik parası verdim. 150 lira su parası verdim. Aidat zaten TOKİ'nin böcekli evlerde almış yürümüş. TOKİ'nin böcekli evlerde daha TOKİ'nin evlerini satmaya kalkıyor.
Evet, TOKİ projesi var teyzeciğim. Vatandaşlara biraz en azından destek amaçlı yapıyorlar TOKİ'leri. Bununla ilgili ne söylüyorsunuz? Biraz destek olmaz mı TOKİ projeleri?
Bence var ya TOKİ'den almasınlar.
Niye?
TOKİ'nin aidatları da yüksek. Ne olduğu bellisiz o evlerin. Ne olduğu bellisiz bellisiz. İçine giren bir ayrı, girmeyen bir ayrı.
Evet.
Bizim evimizi aldı, arsamızı. 600 metre yerim vardı. İmar iskan tapulu yerim. O Melih Gökçek Allah kurban olduğum dilerim Allah'tan kanserlere tutulsun.
Yok öyle de demeyelim de teyzeciğim.
Ha, o kanserlere tutulsun. Yaktı milleti, yaktı, yaktı.
Teyze korkmuyor mu böyle konuşuyorsun?
Ne korkacağım? Zaten yaşım gitmiş. Yaşım 60, 78 yaşındayım.
Biz YouTube kanalıyız, sosyal medya kanalıyız. Vatandaşın nabzını yokluyoruz. Nasıl vatandaşımızın durumu? Neler söylemek istersiniz?
İyidir.
İyidir, iyidir. Huzur, iş huzurdur. İlk önce memleketimiz huzur lazım. Bolluk olsa neye yarar? Huzur olmadıktan sonra neye yarar? Huzur olsun, her şey düzelir.
Huzur var mı şu an?
Huzur var. Hele Doğu, Güneydoğu Anadolu'da çok huzur var. Eskide huzur yoktu.
Burada var mı?
Burada da huzur var.
Hani?
Nerede huzur?
Nerede huzur?
Ne var?
Hadi bir göster bakayım nerede huzur?
Yani ne var? Ne olmuş? Kim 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 öldü?
Bir sokakta bir gör bakayım bir evde karısıyla huzurlu düzgünce yatan var mı?
Ya o karısı yatmasa yatmaz canım.
Bak bak. Şura boş oldu mu huzur yok.
Çalış, gençsin, çalış.
Çalışıyorum zaten.
Çalış.
Çalışıyorum.
Çalış.
Çalışıyorum, çalışıyorum.
Siz
Bir gel, bir kaçma, bir gel şurada dur. Şimdi kaçma.
Siz memleket düşmanısınız. Oğlum, yok, siz memleket yok.
Sen asıl, sen hainsin. Sen bayrağı çıkar, sen utan.
Bak, Bak bak bak, terbiyesizlik yapma.
Sen terbiyesizlik yapıyorsun.
Tamam.
Bak elini indir yaşlısın.
Tamam.
Olduğunu nereden anladın?
Tamam, aynen direkt öyle itham etmeyin.
Diyorsun adama?
Hayır.
Sorun ne abi?
İtham etmeyin. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Vatanımı Söyle abi, söyle abi.
Bir saniye. Vatandaşın durumunu soruyoruz. Amcacığım siz de itham etmeyin öyle. Yani ekonomi kötü deyince vatandaş memleket düşmanı olmaz.
Her yer dünyada kötü. Dünyada kötü ekonomi. Tek Türkiye değil, dünyada kötü.
Dünyadan bize ne ya?
Dünyada kötü. Bu savaş var, bilmem ne var. Dünyada kötüdür. Dünyada kötü.
Abi soru sorabilir misin?
Kafa çalışmıyor ya bunların. Sana bunlar zihniyet nasıl görmüş biliyor musun? Geçmişte alışmış makarnaya.
Her şey sana gelir. Çalışmadıktan sonra şey değil. Yaşın kaç daha?
Çalışıyorum. Sen yaşı ne yapacaksın? Sen yaşı ne yapacaksın?
Ya yaş da önemli.
Sen yaşı ne yapacaksın?
Her şey ona bakmayacaksın.
Yaş önemli değil. Bura önemli, bura.
Bak adam 70 yaşına 80 yaşına gelmiş.
Bak adam 70 yaşında da bura boş. Adam 80 yaşına gelmiyor, bura boş.
Niye boş olacak?
Sen de aynı düşünüyorsun. Sen boş konuşuyorsun.
Evet. Niye uyuşmuyor kardeşim gençle yaşlılar?
Adamlar geliyor. Abi niye? Onların geçmişte ambargolar vardı. Tamam zorluk vardı da devir değişti abi. Aslında şu an daha büyük bir zorluk var. Şu cepteki bir telefon 15 bin lira mesela. Bu iyi bir şey mi? Tamam Niye almayayım ben, teknolojiden niye mahrum kalayım?
Alma diyor sana. Alma diyor.
Elin gavuru alıyor, ben niye almayayım ki abi? Adam Almanya'dan geliyor, cebinde son model telefon, boynunda altın zincir. Benim ne eksiğim var?
Aynen, tek sıkıntı, insanların en büyük derdi ekonomik sıkıntı. Başka bir derdi istemez. Ekonomik sıkıntı olunca milletteki huzur muzur bozuluyor gidiyor.
Evet, her şeyi götürüyor diyorsun.
Maalesef.
Bazıları da kabul etmiyor. Bir ekonomik sıkıntı yok diyor ülkemizde.
Dünyada kendi kendine beslenebilen 7 ülkenin bir tanesiydik.
Ne ya?
Pahalılığı hep o yapıyor abi la.
Kim yapıyor?
Kılıçdaroğlu.
Bay Kemal yapıyor.
Bay Kemal yapıyor.
Neden Kılıçdaroğlu yapıyor?
Ya yapıyor. Ben çalıyorum hırsızlığı. Kılıçdaroğlu'na yüklüyorum ben.
İnsanları kutuplaştırmaları, insanlardaki sevgi saygı bağlarını bitirmeleri çok üzülüyorum.
Evet.
Bizim ülkemizin dostu yok oğlum. İnsanları bu hale götüren Amerika. Bitti.
Tek kelimeyle.
Yahudiler, Amerika.
Tek kelimeyle.
Vallahi billahi oğlum.
Beyefendiye katılıyorum tek kelimeyle.
Benim kalbimde bir tane Atatürk yok. Başka kimse yok. Allah gani gani rahmet eylesin.
Evet. Sıkıntı Amerika diyorsunuz yani.
Amerika vallahi billahi.
Kesinlikle.
Tek dert bu.
Kesinlikle. Şu güzel ülkede paylaşılamayacak hiçbir şey yok.
Yahudiler dünyada temel gıda maddelerini birbirlerine bağımlı hale getirdiler. İçerisine aile örf adetlerini dağıtalım, sinirsel yapılarını bozalım, millet verem olsun, kanser olsun, ilaç üretiyorum, ilaç satayım diye.
Silah satmak, ilaç üretmek, kanser ilaçları üretmek.
Bak, PKK'yı bilmem nenin üzerine atıyorlar. PKK'yı kim besliyor? Amerika.
Amerika. Kesinlikle. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. En yakın zamanda sizden de alalım amcacığım, buyurun.
İyi elhamdülillah.
Evet.
Durumumuz iyi yani, herkes istediğini alıyor, istediği var yani.
Evet.
Evet.
Vatandaşın çoğu ekonomik bir problemden bahsediyor. Yok mu amcacığım bir problem?
Yani öyle
Geçinebiliyor mu yani vatandaşımız?
bir şeyler yok bence yani. Vatandaş alacağını alıyor, vereceğini veriyor.
Evet, ekonomik sıkıntı yok diyorsunuz yani.
Sıkıntımız da yok.
Evet.
Yok öyle yani.
Bu kadar vatandaş niçin böyle düşünüyor?
Bu kadar vatandaş da durumlar öyle herhalde yani. Nasıl?
Evet. Din görevlisi misiniz amcacığım?
Yok. Ben he.
Normal. Sıradan vatandaşım diyorsunuz.
Normal sıradan vatandaş.
Vatandaşın bu halini, hatrını nasıl gözlemliyorsunuz amcacığım peki? Gerek dini, gerek güncel konularda.
Amcam valla ne diyeyim yani, vatandaş bir anda evler biraz kiralar pahalaştı, evler pahalaştı o da. Başka alan alıyor yine, satan satıyor yani, var yani, yok diye bir şey yok.
Evet. Tamamdır.
He.
Teşekkür ediyorum amcacığım. Sağ olun.